Halatla bir meyhane, içeride çığlık çığlığa kadın sesi. Kadın sarhoş etmiş kendisini ve şarabın o baş döndüren hamlesi. Şarap mıydı güzel olan, yoksa kadın mıydı şaraba güzelliğini veren? Şarabı böyle şımartıp arsız eden. Hasat zamanı ve üzüm tanelerinin dansı. Dizlerine kadar çıplak kadın. Kadın dans ediyor salkım salkım. Tüm güzelliğini şaraba veriyor kadın. Yoksa bir üzüm tanesi bu kadar tatlı olabilir miydi hiç? Şarkılar söylüyordu kadına. Kadın şarkılar söylüyordu şaraba. Şarap ıslık çalıyordu kadının kulağına. Güzelliğini kadından almıştı. Onu nasıl kandıracağını çok iyi biliyordu. Dans ettirdi, şarkılar söyletti, küfrettirdi, ağlattı, aşık etti kendine. Kadın bir kez daha sarıldı kadehe, şarap güldü kendi kendine.